Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, yirmi dokuz yıl önce bugün otuz üç Sanç Sivas'ta sıkıştırıldıkları Madımak Oteli'nde acımasızca diri diri yakıldılar. Demokrat, laik, halkçı, özgürlükçü, emekçi, şair, yazar, sanatçı, aydın tam otuz üç kafa. Bedenlerini yaksalar da düşüncelerini yok edemediler. Tersine bu vahşete karşı çıkanların özgürlükçü, eşitlikçi, demokrasiden yana düşüncelerinin daha çok yayılmasına, yaygınlaşmasına engel olamadılar. Çünkü onlar küllerinden doğanlardır. Sennur Sezer, Anılarınıza şiirinde küllerinden doğarmış Anka, tüyleriyle mi yazdınız adlarınızı dediği gibi o gün bugündür aramızdalar. Şiirleri, türküleri, semah ve horonlarıyla dört bir yandalar. Dünya döndükçe dönüyorlar, dönecekler, sürüp giden semahlarla, horonlarla. İşte bunlardan biri de yanı başında bulunduğumuz sevgili arkadaşımız, dostumuz Asım Bezirci. Onlarca kitabı, yazıları ve sözleriyle dün olduğu gibi bugün de o aramızda. Asım kendi deyimiyle bir halk çocuğuydu. Ailemde aydın, ünlü, varlıklı kimseler yoktur. Hiçbir şeyi kolayca hazır elde etmedik. Her şeye çalışarak, didinerek ulaştık demiştir. Çünkü o bir yazı emekçisi, bir işçi çocuğuydu. Yakılan halk çocuklarıdır. Dişleri, tırnakları ile kazıyarak elde ettikleri emekleridir. Bugün de yakılıp yok edilmek istenen özgürlüğün, demokrasinin, eşitliğin, kardeşliğin, barışın temeli emektir, emekçi düşüncedir. Asım Bezirci'yi nasıl yaktılarsa Rıfat Ilgaz'ı da öyle yıktılar. Yüreğine indirerek. Yaşamlarındaki sıkı arkadaşlıklarında, sınıfla, sınıfsal birlikteliklerinde olduğu gibi ölümünde de Asım'ı bekletmedi Rıfat. Yanında oldu. Mezarlarının yan yana oluşu da bundandır. Rıfat da Asım gibi demokrasi, özgürlük, barış, kardeşlik yolunda mücadele eden bir halk çocuğu, bir yazı emekçisi, bir şairdir. Çocuklarım şiirinde öğrencileri olan halk çocuklarına şöyle seslenecektir.
Yoklama defterlerinden öğrenmedim sizi, benim haylaz çocuklarım. Sınıfın en devamsızını bir sinema dönüşü tanıdım. Koltuğunda satılmamış gazeteler. Dumanlı bir salonda kendime göre karşılarken akşamı, nane şekeri uzattı en tembeliniz. Götürmek istedi küfesinde elimdeki ıspanak demetini en dalgını sınıfı. İsterken adam olmanızı çoğunuz semtine uğramaz oldu mektebin. Palto, ayakkabı yüzünden. Kiminiz limon satar balık pazarında, kiminiz Tahtakale'de çaycılık eder. Biz inceleye duralım aç tavuk hesabı, tereyağındaki vitamini ve kalorisini taze yumurtanın. Karşılıklı neler öğretmedik, öğrenmedik sınıfta. Çevresini ölçtük dünyanın, hesapladık yıldızların uzaklığını. Orta Asya'dan konuştuk laf kıtlığında. Neler düşünmedik beraberce. Burnumuzun dibindekini görmeden bulutlara mı karışmadık? Hazan rüzgarında dökülmüş hasta yaprakları mı üzülmedik? Serçelere mi acımadık kış günlerinde? Kendimizi unutarak. Bugün burada yazarlar, şairler, aydınlar, işçi ve emekçiler, gençlerle hep bir aradayız. Düşünceye özgürlüğün halka özgürlük demek olduğunu bugün her zamankinde daha gür haykırmamız gerekiyor. Yan yana, omuz omuza gelerek küllerinden doğan sizlerle birlikte hep bir ağızdan.